Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün böyle farklı bir video çekmek istedim. Orkide bakımı ile ilgili, yani bildiğim kadarıyla çok iddialı değilim ama bir 7-8 yıldır orkidelerime bakıyorum ve açıyorlar. O yüzden de herhalde birkaç bilgi verebilirim diye düşündüm. Ama şöyle bir durum oldu. Biz taşıma sürecine girdik ve öyle olunca orkidelerimle hiç ilgilenemedim ve orkidelerimizi Bodrum'a bıraktım. 2 aydır Bodrum'daydılar ve bu hale geldiler. Birazcık bakımsızlar. İşte ben bunların topraklarını değiştireceğim şimdi bu videoda. Nasıl değiştiğini göstermek istiyorum. Ve gerçekten hani bu sene açıp açmayacaklarını çok merak ediyorum. Çünkü şu an Aralık ayındayız. Toprak değişimi normalde Aralık ayında olmaz. Toprak değişiminin yapıldığı zaman Nisan ve Mayıs'tır orkidelerde. Ya genel olarak çiçeklerde de öyledir zaten. Ama ben şu an mecburum. Çünkü 2 aydır çok bakımsız olduğu için bu orkidelerim. Bu sene de açmalarını çok istiyorum. İnşallah bakımı <laughs> hani iyi gelir. Şu toprak değişimi onlara iyi gelir diye düşünüyorum, umut ediyorum. Rengarenk Ebru Instagram sayfamda da beni takip ederseniz eğer bunların açarlarsa çiçekler, orkidelerim çiçek açarlarsa paylaşacağım. Umarım açarlar. Şimdi nasıl ve ne yapacağım onu göstermek istiyorum. Bakın orkideler bu köklerinden de fotosentez yapıyorlar. O yüzden şeffaf saksılarda böyle satılıyorlar. Görüyorsunuz kökleri burada. Şeffaf saksıda satılmasının sebebi bu. Ama biz ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde daha estetik dursun diye böyle koyuyoruz. Ve onlar ama gene bir yolunu buluyorlar. Buralarından köklerini çıkartıyorlar ve fotosenteze devam ediyorlar. Şimdi nasıl bir toprak değişimi olacak onu göstereceğim. Şimdi orkidemi böyle alayım. Bir leğene ihtiyacımız var. Evet. Orkide toprağı bildiğimiz topraklardan değil. Bakın göstereceğim şimdi nasıl bir toprak. Evet, <laughs> bakın. Çam böyle çamın gövdesi, çam ağacının gövdesi. Aslında toprağı bu. Ama şu an inanılmaz güzel bir çam kokusu yayıldı buraya. Yani o kokuyu duymanızı isterdim. Evet, bakın hatta içine şöyle bir tahta parçası <laughs> falan koymuşlar. Toprağı bu şekilde. Farklı bir toprak. Şimdi bakın bu çiçeğim ölmüş, bu orkidem. Bunu kurtaramayacağım, bakın bu çok kötü durumda. Ama bu çiçekte de şunu göstereceğim. Eğer bakın neden ölmüş. Görüyorsunuz değil mi? Küflenmiş. Muhtemelen çok su buna döktüm. 10 günde bir sulamanızı tavsiye ediyorum. Ve dibinde su kalmaması lazım. Yani şu saksının dibinde su kalmaması lazım. Yani su kaldığında bu şekilde çürüme oluşuyor. Çürüme neden oluyor? Suyun fazlalığı. Bütün bitkiler için geçerlidir bu. Su fazlalığı tabii ki de bitkinin köklerinin çürümesine sebep olur. Şimdi bir tanesini alayım ben buradan.
Şu orkidemizi alalım. Ya da daha daha kötü durumda olanlardan biri olsun. Bakın yaprağı da kötü bunun. Evet, şimdi şöyle çıkartıyorum. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi şu sapları da şeyleri de çıkartayım. Evet. Şunları da çıkarttım. Bakın çiçeğini açtığı dal buydu. Görüyorsunuz. Çiçeğini açtığı dal buydu. Bu kurumuş bir dal. Burada da yine çiçeğini açtığı bir dal var. Ama bu yaş bir dal. Muhtemelen buradan bir sürgün verecek. Kuruduğu yerin altından kesilmesi lazım. Şimdi buradan muhtemelen bu sürgün verecek ve yeni bir orkide buradan açabilir. Hani çiçek açabilir. Bakalım, bekleyeceğiz. Buradaki kuru dalımızı da kesmemiz gerekiyor ama. Ve şimdi kesme işlemine ve saksısını toprakla doldurmaya geçelim. Yeni topraklarımızı koymaya geçelim. Öncelikle makasımızı dezenfekte edelim. Neden? Orkide hassas bir bitki. Kolonyayla yapabilirsiniz. Şimdi gelelim. Önce şu kuru dalını kesiyorum. Yani çiçek açtığı dalını kestim. Şimdi şu yaprağını keseceğim. Bakın bu yaprağı çok iyi durumda değil. Yani buna boşu boşuna kendisi atmak için uğraşmasın. Şu şekilde yaprağı da kestim. Şimdi de gelelim köklerine. Bakın şu 4-5 tane sağlıklı kökü var. Valla çok da güzel, çok da sağlıklı gözüküyor kökleri. Ama diğerleri çok iyi değil. Bakın bunlar sağlıklı kökleri. Şurada var bir tane yeni çıkartmış. Yani kurtarabileceğiz galiba bunu. Ben umutluyum. <laughs> Öyle diyeyim size. Dediğim gibi Rengarenk Ebru Instagram sayfamda da bu çiçeklerim açarsa paylaşacağım. Şimdi başlıyorum. Kökleri. Bu arada kedim var görüyorsunuz. <laughs> O da şu an poşetle <laughs> oynuyor aşağıda. Hoş bir video olduğunu düşünüyorum. Eğlenceli. Neyse o orada oynasın. Biz devam edelim kesmeye. Diğeri de geliyor şu an. <laughs> Evet, şöyle kesiyorum. Kuruyan kökleri temizliyorum. Gördüğünüz gibi bakın kara kara olmuş böyle. Yani bayağı yıpranmış. Dediğim gibi ben taşıma sürecinde bunları bodruma koydum ve onları ellemedim. Ve şu an hani inşallah kurtarabilirim. Bakın bayağı kurumuş. Temizliyorum.
Orkidelerim dediğim gibi benim her sene açıyorlar ve 7-8 yıllık orkidelerim var. Yani aslında korkmayın. Orkide bakmaktan çok korkuyor bazı insanlar. Çok hassas olduğunu düşünüyor. Evet hassaslar ama hani ışıklı bir yerdeyse böyle perde arkasından bir ışık alması gerekiyor. Öyle bir ışık alıyorsa böyle bakımlarını da yapıyorsanız bence gayet orkideleriniz açar ve yıllarca orkidelerinize bakabilirsiniz. Şöyle temizledim bakın. Yani hoş oldu. <laughs> Görüyorsunuz. Şimdi gelelim saksısını hazırlamaya. Şöyle koyayım bunu. Şöyle şu kuruları falan alalım. Evet, saksısı buydu. Yine aynı saksıya koyacağım. Aslında saksı değişimi biraz daha bunu büyütmeyi düşünüyordum. Ama şu an elimde sadece bu imkanlar var. O yüzden bir an önce de topraklarını değiştirip kurtarmak istiyorum ben bitkilerimi. O yüzden şimdi şöyle çok az bir toprak koydum. Bakın nasıl yerleştiriyorum. Şöyle yakından bakın isterseniz. Şöyle şu yeni çıkarttıklarını dışarıda bırakacağım. Şöyle güzelce onu yerleştirmeye çalışıyorum. Evet, şimdi şöyle dolduruyorum. Yakından bakmanızı istiyorum. Şöyle iyice görün. Bakın şu şekilde. Her tarafına koymaya çalışıyorum. Şuraya da koyalım. Dediğim gibi ben bu değişimi Aralık ayında yapıyorum. Ama aslında yanlış. Nisan ve Mayıs aylarında yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Evet bakın. Şu an sanırım oldu. Yani şimdiden bile daha böyle tabii temizlendiği için sağlıklı gözüküyor. Bana öyle geldi açıkçası. Şimdi sulayacağım. Yani dediğim gibi perde arkasından biraz güneş görecek ve umarım çiçek açacak. Diğerlerini de ben devam edeceğim bu videodan sonra. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.